Dört ay kaldı, dört ay kaldı, dört ay kaldı. Çok heyecanlısın değil mi?
Ah, ben şey e, heyecanlı olabilirim. Aslında emin değilim. E, pek düşünmedim gibi.
Yapma, çok heyecanlı olmalısın.
Ah, evet, sanırım biraz heyecanlı olabilir gibiyim.
Onu biliyorum.
Evet, şey, e, neden heyecanlıyım ki?
Çünkü yeni Cesur T kitabı tam olarak dört ay sonra piyasaya çıkacak. O yüzden çok heyecanlı olman gerekiyor. Peki yeni kitapta Cesur T nasıl inanılmaz, akıl almaz muhteşem bir maceraya atılacak sence? Sonunda Talakon Kalesi'ne girmeyi başaracak mı dersin? O kalenin çok güçlü ve aşılmaz oklu savunmasını geçebilecek mi? Eğer geçebilirse yetenekleri, zekası ve cesaretiyle günü kurtarabilecek mi sence? Hadi bir şeyler söyle. Yoksa bir sonraki macerası onu büyük ve korkunç Ahizoto ile karşı karşıya gelmek zorunda mı bırakacak? Cesur T korkacak mı? Kuyruğunu dönüp kaçacak mı? Yoksa bütün gücüyle canavarın üstünde uçup her şeye rağmen şimdiye kadar karşı karşıya kaldığı en büyük sınavın bile onun için aslında sadece bir sinek vızıltısı olduğunu. Bir dikkat et.
Ah, açıkçası dört ay daha dayanabileceğini hiç sanmıyorum.
My little pony, my little pony, ah, my little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence, iyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony, benim en iyi arkadaşım sen.
Üç ay yirmi altı gün kaldı. Üç ay yirmi altı gün kaldı. Üç ay yirmi altı gün kaldı. Merhaba Twilight. Sen de çok heyecanlı mısın?
Başarmana çok sevindim.
Hepiniz ne yapıyorsunuz burada?
Bir bayram kutlaması yapıyoruz.
Peki bugün hangi bayram var?
Rastgele milli bayram kutlaması günü var. Yuhuu!
Bugünü kendisi uydurmuş. Ama içecek çok lezzetli.
Gizli malzemenin adı da son derece gizli.
Hmm, neden kimse beni davet etmedi ki?
Ben seni davet etmeye gelmiştim. Ama son Cesur T kitabını on ikinci kez okumakla çok meşgul göründüğün için rahatsız etmek istemedim. Hepsi bu.
Evet ama üç ay yirmi altı gün sonra çıkacak yeni kitabı okuyabileceğim.
Aa, sen duymadın mı? Yeni kitabın çıkması iki ayda ertelenmiş.
İki ay daha mı? Zaten çok uzun zamandır bekliyorum. İki ay daha dayanabileceğimi hiç sanmam. Asla başaramayacağım.
Evet, o konuda aynı fikirdeyim.
Peki neden ertelenmiş?
Yayıncının söylediğine göre Yearling yeni kitabını iki aydan önce bitiremeyecekmiş. Kek ister misin?
Hmm, bunu benden önce nasıl öğrenmiş olabilirsin ki? Ben o serinin en büyük hayranıyım.
Ben de senin kadar büyük bir hayranım. Aslında seni o kitap serisiyle ilk tanıştıran da bendim, hatırlarsan.
Hmm, ne doğru.
Yearling benim en sevdiğim yazar diyebilirim. O kadın hakkındaki her şeyi biliyorum. Nerede büyüdü, nerede edebiyat öğrendi. İlk Cesur T kitabını nerede yazmaya başladı?
Evini biliyor musun?
Ee, hayır. Ama bir şekilde öğrenirim herhalde. Neden?
Hala anlamadın mı? Yeni kitabın ertelenmesinin tek sebebi şu anda yardıma ihtiyacı olmasıdır. Günlük işleri dikkatini dağıtıyor olmalı. Yoksa o günün her anını kesinlikle yazarak geçirmesi gereken biri. Çünkü ben... Yani benim gibi hayranları yeni kitabı hemen okumak istiyoruz. Bunu bir düşün. Çamaşır yıkamasına yardımcı olabiliriz. Market alışverişine, yemek yapmasına, her şeyi. Böyle bir şey kim istemez ki, öyle değil mi?
Hmm, bilemiyorum. Muhtemelen onun istediği tek şey özel hayatına saygı duyulmasıdır.
İstemezse hayır diyebilir.
Evet, haklı olabilirsin.
Tabii ki haklıyım. Peki adresi nasıl bulmayı düşünüyorsun?
Anladın değil mi? Başkalarını özel hayatından uzak tutmak istemesi neden Equestria'nın bu en uzak yerinde yaşamak istesin?
Sanırım evini gördüm. Oraya çok yakınız, bu taraftan.
Durun. Oh hayır, ne olmuş böyle?
Anlaşılan biri onun özel hayatına feci şekilde müdahale etmiş.
Haklısın. Biri burayı fena dağıtmış.
Hmm, olabilir. Ya da belki de Yearling ileri derecede aşırı şekilde pasaklıdır.
Umarım Yearling'in sağlığı yerindedir.
Oh hayır, ya başına kötü bir şey geldiyse?
Olamaz. Bundan sonra hiç kitap yazmayabilir. Ee, şey tabii onun için de endişeleniyorum. Ne çok. Ee...
Hepiniz ne arıyorsunuz burada?
Aa, biz, bunu biz,
Yearling.
bunu biz yapmadık, İnanın bize.
Evimi ne hale getirmişsiniz?
Ama biz yapmadık Bayan Yearling. Ay!
İyi olduğunuzu gördüğümüze sevindik.
Bakın, doğru bir zaman olmadığı belli. Ama kitaplarınızı ne kadar çok sevdiğimizi söylemeden duramazdık. <laughs> Oh.
Ah, hala güvende.
Harika. Belki de bu fırsattan istifade yeni kitabınızı hızlı yazmanıza nasıl yardım edebileceğimizi bize söylersiniz. Çabuk çabuk.
Rainbow Dash, bir dakika gelir misin? Yearling açık ve net olarak söyledi. Yalnız kalmak istiyor. Onun isteğine saygı duymak zorundayız.
Bunu onlara da söylemelisin.
Cesur Tey aslında Yearling'miş.
Cesur Tey aslında Yearling'miş.
Yearling ve Cesur Tey aynı kişi, öyle mi? Resmen aklımı kaçırmak üzereyim.
Ay yapma, ben başından beri biliyordum.
Muhteşem.
İnanılmaz.
Muhteşem bir şey. Şu heyecana bakın.
Cesur Tey.
Çok teşekkür ederim Cesur T. Muhtemelen sen de biliyorsundur. Bu hazine için yaptığımız araştırmalar sonuç vermemişti. O yüzden senin bulmanı istiyorduk.
Geri ver onu Cabaleron.
Bana Doktor Cabaleron diyeceksin.
O dördüncü kitaptan Cesur Tey ve hayal yıkıcı maceralarında Cesur Tey'e eşlik etmek istemişti.
Biliyorum ama o reddetti. Buna inanamıyorum. Gerçek Cesur Tey ve gerçek Cabaleron.
Dur tahmin edeyim. Seni bu işe Ahizot'a bulaştırdı. Yüzüğü ona vermek için çalıyorsun. Efsanede de söylendiği gibi Tolakan Kalesi tam sekiz yüz yıl boyunca onun idaresinde olacak.
Yaklaştın ama hayır. Bunu ona satacağım. Cebimi dolduracağım ve arkeoloji mesleğini zirvede bırakacağım.
Cabaleron, rüyanda görürsün. Vadiyi sekiz yüz yıllık bir ateşe mahkum etmene izin vermem.
Pazara gidelim asistanlarım.
Ah!
Aa, gidip ona yardım etmemiz gerekmez mi?
Aa,
Doğru.
Doğru.
Evet doğru.
Evet.
sen iyi misin?
Ben hallederim.
Aa, sadece yardım etmeye çalışıyordu Bayan Du.
Cesur Te'ye yardım gerekmez. O kendi işini kendi halleder.
Ona yardım etmemiz gerek.
Dediğini duydun. Az önce yalnız çalıştığını söyledi.
Ama bir şey yapmadan nasıl durabiliriz ki? Neyin tehlikeli olduğunu biliyorsun. Ahizoto üçüncü kitaptan beri Tenochtitlan havzasını elinde tutuyor.
Doğru ama dördüncü kitapta Ahizoto'yu yendi ve gizemli taşın kontrolünü ele geçirdi. Catswit İmparatoriçesini de uyandırdı. Ayrıca Rozdon ışık kalkanıyla havzayı korumayı başardı.
Ama Razon ışık kalkanı Scorchero yüzüklerinin karanlık gücüne karşı savunmasızdır.
Ama yüzüklerin Tenochtitlan'ın dört köşesine dağılmış olduğunu unutuyorsun. Bu yüzden o karanlık güç etkisini kaybetti.
Ama belki de yüzükler bulunup bir araya getirildi ve Caballero'nun çaldığı yüzük karanlık kuleyi tamamlamak için gereken son parçaydı. Tenochtitlan'ın başı büyük dertte olabilir. Bunu hiç düşünmüş müydün peki?
Kabul etmelisin, Rainbow Dash çok mantıklı konuştu.
Cesur Tey'in o yüzüğü geri almasına yardım etmek zorundayız. Yoksa iş işten geçecek.
Hmm, peki. Ama bana öyle geliyor ki boyumuzdan büyük işlere kalkışıyoruz. Önce çok dikkatlice bir plan yapmamız gerek.
Geliyorum Cesur Tey.
O bir plan değil.
Hadi, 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 hadi. İşte bu. Sana geliyorum Cesur Tey. Şimdiye kadar gördüğüm en büyük, en cesur, en havalı, en inanılmaz kahramanın macerasına katılacağım. Ama, ama biraz zamana ihtiyacım olabilir. Yeni bir macera daha. Çok da zor değil. Toparla kendini. Bunu yapabilirim. Cesur Tey'in yanında çarpışacağım ha? Aa, işe bak. Onunla bir fotoğraf çektirmeliyim. İmza da alırım. İşte yine yapıyorsun. O da herkes gibi sıradan bir pony işte. Sadece toynakları ve sıkı tarzıyla koca bir ordu kötü adamı durdurmayı başaran bir pony. Üstelik, üstelik... Au. Au. Çok acımaya başladı. Aa, aa, dur. Yapma. Yapma.
Aa, sendin demek.
Bekle. Sakın gitme. Oo. Hızlı düşün. Bu cesareti ve zekanla onu etkilemek için tek fırsatın. Ee, şey, ben senin en büyük hayranınım. <laughs>
Ah.
Dur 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 dur. Sana yardım edeyim. Söz Veriyorum, çok yardımcı olacağım. Tabii bana fırsat verirsen.
Ben yalnız çalışırım.
Ama neden yardım etmeme izin vermiyorsun?
Benim işimde her zaman sırlar olur. Kime güveneceğini asla bilemezsin. O yüzden kimseye güvenmemek en iyisidir.
Ama sen kimseye güvenemiyorsun diye herkes güvenilmez olmak zorunda değil ki.
Bak, bunu tartışacak vaktim yok.
Benim de öyle. Hadi gidelim.
Ah, onunla konuştuğuma bile inanamıyorum.
Tepeden aşağı inip kasabadaki pazar yerine gitmeden önce yemek yemeye karar verdiler herhalde. Aa, anladım. Dördüncü kitaptaki Harovian mağarasında yaptığın gibi onlara pusu kuracaksın. Belki de üçüncü kitapta yaptığın gibi yine gizlice saldıracaksın. Tek hamlede üç kişiyi yere sermiştin. Belki de... E, tamam, sessiz olacağım. Sadece sessizce izleyeceğim. Şşş. Hmm. Peki nasıl bir pusu kurmayı düşünüyorsun? O da ne?
Evet, duyduğum kadarıyla sizler son derece büyük önem taşıyan bir eşyayı satmak istiyormuşsunuz. Doğru mu?
Ah, e, şey ben... Sırada başka bir alıcı daha var. Ama şu an burada değil. O yüzden anlaştık diyebilirim.
Kabaleron!
Ahizoto!
Yüzük!
Sakin ol Rainbow Dash, sakin ol. O bunu halleder.
Yüzük Cesur Tey. Ver artık, o benim.
Bak Ahizoto, seni sevdiğimi biliyorsun. Ama düzgün bir teklif almadığım sürece bu yüzüğü sana veremem.
<laughs> Enteresan. Çünkü bu arkadaşlar da teklif sunmayı düşünüyordu zaten.
Ay.
Hadi bakalım.
Hadi Cesur Tey, bunu yapabilirsin. Hadi. Cesur Tey, şapkanı ben aldım. Sana atmamı ister misin? Cesur Tey! Cesur Tey! Merak etme Cesur Tey, gelip sana yardım edeceğim. Aa, aa.
Zahmet etme. Bana fazlasıyla yardımcı oldun zaten.
Ne yaptın Ben böyle?
Ah, iyi olmana çok sevindim.
Söyle, neren ağrıyor?
Tam buram. Cesur Tey ve yüzük korkunç Ahizoto tarafından kaçırıldı. Üstelik hepsi benim yüzümden.
Dash, eminim her ne yaptıysan istemeden yapmışsındır.
Her neyse, artık eve gidelim.
Hayır, şimdi dönemeyiz. Yardımımıza her zamankinden çok ihtiyacı var.
Ama bütün bunların sebebi zaten ona yardım etmek istememdi. Sen haklıydın Twilight. Bu işe hiç karışmamalıydım.
Bak, burada görünenden çok daha fazlasının olduğunu düşünüyorum. Bütün Cesur T kitaplarında vardır. Şimdi ona sırt çeviremeyiz.
Ama o benim yardımımı istemiyor Twilight.
Olabilir. Ama belki de ihtiyacı olacak.
Hayır, kahramanım kesinlikle bensiz daha iyi.
Sen böyle şeyler düşünmezsin.
Herkese yardım etmekten hiç çekinmeyen Rainbow Dash nereye gitti?
Bu olayın seni değiştirmesine izin verme.
Bence artık burada olmama bile gerek yok. Evimde olmalıydım.
Cesur T'ye hayran olman güzel ama onu gözünde öyle yüksek bir yere koymuşsun ki artık kendi değerinin farkında bile değilsin. Şu anda o kalede ve biz buradayız. Eğer onun peşinden gitmezsek yanlış yapmış oluruz. Düşünürsen anlarsın. Şimdi bizimle geliyor musun, gelmiyor musun?
Hemen teslim ol Ahizoto. Yoksa seni yere sermek zorunda kalacağım. Ih, ih.
<laughs> Oh, Cesur Tey, senin bu komik şakalarını gerçekten çok özleyeceğim. Gitmeliyim. Yüzüğü yerleştirme törenine başlayacağım ve sekiz yüz yıllık kavurucu ateşin yanmasını sağlayacağım. O ateş sayesinde sekiz yüz yıl boyunca hiç yenilmeyeceğim. <laughs>
Yakaladım. Sen de kanat çırpsan.
Gelmeseydin de kendim kurtulmak üzereydim zaten.
Elbette. Buna ihtiyacın olabileceğini düşündüm.
Sana yalnız çalıştığımı söylemiş miydim acaba?
Ben yalnız çalışmadığım için şu an buradasın demiş miydim?
Bırak o yüzüğü Ahuzort ya da adın her neyse.
Yüzüğü yerine koyun çabuk. Yakalayın.
Benimle gel. Şu yüzükleri çıkarmama yardım et. Eğer alttaki büyük yüzüğü alabilirsek bütün kale yerle bir olacak.
Başından beri planın bu muydu?
Kaleye girmenin bir yolunu bulmam gerekiyordu.
Yani bilerek mi yaptın? Ne sanmıştım ki?
Bu yüzüğün ne kadar ağır olabileceğini hesaba katmamıştım. Sanırım bazen yardım almak iyi bir şey.
<laughs> Durdurun onu!
Sen de kanat çırpsan.
Poniler kaçın! Burası yıkılmak üzere.
Cesur Tey, bir gün senden intikam alacağım.
Sen olmasan bunu asla başaramazdım Rainbow Dash. Şimdi kitabımı bitirmeliyim.
Gelmiş geçmiş en müthiş poniyle harika bir macera yaşadım. Her şeyi mahvetmeme ramak kalmıştı çünkü kahramanıma kendimi öyle kaptırmıştım ki neredeyse kendi varlığımı unutuyordum. Neyse ki unutmadım çünkü böylece başka birine güven duymanın ne kadar önemli olduğunu ona gösterme fırsatı yakaladım. Hı?
Yearling'den paket var.
Yaşasın! Yeni kitabı herkesten bir hafta önce aldım. Oh. Aa, inanamıyorum, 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 inanamıyorum. Cesur Tey ve arkadaşları.
My little pony. My little pony.
My Little Pony.